Sevgili Koç burçları, hayatın değişmeye başladı senin de tabii ki. Ama sağlığınıza biraz dikkat edin şu aralar. Spor yapmayı çok seviyorsunuz sevgili Koç burçları, hayatın değişti. Sağlığınızdan test edebilir. Ayak bölgesi mesela spor yaparken sporu çok seviyorsunuz. Tamam biliyorum ama arkadaşlar ayağınıza biraz dikkat edin. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Kontrol olmanızı tavsiye ederim. Başınız devamlı ağrıyor. Bunu da kontrol olmanızı tavsiye ederim. Sevgili Koç burçları, ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Mesela ummadığın yerden tanışabilirsiniz. Doğduğun, büyüdüğün yerden güzel bir müjde alabilirsiniz. Evlenme teklifi alabilirsiniz. Yani ruh ikiziniz geldi sizin de. Yani şu aralar imzayı atmanızı tavsiye etmem tabii ki, kendinize bırakıyorum. Evlenmiş, boşanmış olanlar tekrar barışabilirsiniz. Tekrar geri dönebilir sana. Sevgili Koç burçları, yeni evlenenler hep alttan alıyordunuz sevgili Koç burçları. Hep alttan alıyordunuz sevgili koçla. Mesela şu aralar problem olabilir. Yani yapamayacağın şeylere söz vermeyiniz koç burçları. Hayatın değişti çünkü. Yani kırılmasın diye yeni evlenenlerin biraz <clears throat> pardon arkadaşlar. Yeni evlenenlerin biraz problemleri var tabii ki. Onların noktayı koyabilirsiniz. Müjde alabilirsiniz. Bebek haberi alabilirsiniz. Müjde. Yeni evlenenlere müjde var. Sevgili Koç burçları. Hayatın değişti senin de. Saçınıza dikkat edin sevgili Koç burçları. Şu aralar boyattırmayınız, kestirmeyiniz. Dilediğiniz gibi olmayacak. Yani biraz tabii problem dedi. Problem estetik olmayınız sevgili Koç burçları. Mecbura kalmışın olmayınız sevgili koçlar. Hayatın değişti. Mükemmel olmaya başladı. İş yeri, kariyeri, başlangıçlara başlayabilirsiniz. Kariyerin de iyi olmaya başladı. Hayatın değişmeye başladı. Para akışın yoğdu, para akışın gelmeye başladı. İş yeri, kariyeri, hayatın tırmanışları güzel olmaya başladı. Sevgili koçlar, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Sevgili koçlar, bütün senin de dilediğin olacak. Sağlığına test etmiş olabilir. Şu aralar bir daha test edebilir, bitirebilir, yüzleşebilirsiniz. Mükemmel olacak sevgili Koç burçları. Hayatınız değişti sizin de. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Tekrar geri barışalım diye gelebilir. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Miras konularında problemlerin varsa bunlarla yüzleşebilirsiniz. Mahkemeden bir kağıt gelebilir. Üzülebilirsiniz biraz. Dilediğin gibi olmayacak sevgili Koç burçları. Hayatın seni de değişti. Noktalar bütün koyduğunuz evliliği kötü olanla boşanabilirsiniz. Noktayı koyabilirsiniz. Hayatınız çünkü tam hedeflediniz. Rüyalarınıza dikkat edin sevgili kardeşlerim. Şu aralar rüyalarınız yön gösterebilir. Yani pozitifine kalın sevgili Koç burçlarım. Hayatın sizin de değişti. Hoşça kalın, pozitifine kalın.